Ben bir de hayallerim Bindik bir gemiye Kaptansa ben yine Dalmışım o eski günlere Söylenen sözlere içim acıdı yine Hangi kalbi mutlu edersin Sevebilir misin Sen nasıl birisin Gözlerim kör almıştı benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldığın beddualarımla huzurun kalmasın, uykularında kaçsın. Gelme sakın istemem seni O yalan sözleri sahte bakan gözleri Mutlu et sen gittiğin yeri Sensiz ben bir